Kırık böyle yapıyor. Bak, dirsekten değil bak. Sola güzel. Şimdi kalede de öyle bir şey var. Ne kadar acele olursa o kadar tehlikeli olur yani. En tehlikeli kaleci ileri başlayan.
O zaman hiç öğrenmeyelim hocam.
He?
Hiç öğrenmeyelim. Öğrenmeyelim.
Olmaz.
Daha tehlikeli oluruz.
<laughs> Şöyle karşı taraf için. Yani öğrendikten sonra tehlikeli olmazsın ne de kontrollü olursun. Vurmazsın, etmezsin. Evet, şeye benziyor. Önce ne oluyor? Sağ şekilde. Sol. Sol. Önce sol. Sol. Sol şekilde. Şimdi
Adım atarak
sağ şekilde. Orada kaldı. Sonra orta. Sonra
Sonra iki.
Biraz
Uzak durmak lazım hocam. Yandan mı yandan?
Şöyle sağdan başla.
İleri adım. Anladım. Sol. Bir daha. Göstermeden mi? Alın gardı. Tamam hocam. Bir. İki. Üç.
Ben yapayım, sen de yap. Aynısını yap. Sen bana benim yaptığım aynısını yap.
Tamam.
İki, şakak.
Şey, ben bunu söylemiyorum. Şöyle dur, şöyle.
Tamam hocam. Aklımdaki şaka.
Şurada.
O zaman düzden başlayalım hocam şöyle olmaya. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4.
He, sağ sol geri değil mi hocam? Tamam hocam.
Şaka
Evet.
Çok açma kolunu. Biraz daha kırabilirsin.
Şu. Tamam.
Merkezden, yani merkezden uzaklaşma.
Tamam.
Biraz çok sınıra doğru Evet.
Tamam. He, şöyle değil mi hocam?
Şöyle. Atak buradan.
Şey.
Ezberleyince
Hayır hocam. Sonra hocam nasıl yapacağız bunu?
Bak sen şimdi gel Ben baştan yap.
Böyle mi? Aynen hocam. Sağ tarafa. Sonra direkt değil.
Eski
Anladım hocam. İşte bu.
Kim?
Devam et hocam. Onu biz şey yapalım hocam da.
İçeri böyle yapalım hocam. Sana böyle miydi? Şu, bir daha hocam, bir daha yapalım. 4, sonra hocam bunu böyle yapıyor. Yani hep tarafı var mı? Aynen öyle. Böyle yapacak, ters yine. Nasıl böyle hocam? Bu geldi hocam vallahi. Hep bu geliyor, ters geliyor. Daha güzel aslında, bana ters geliyor. İşte. Bak yine o geldi. Aynen hocam. Sıkıntı hocam. Hepsi. Çekme oğlum. Hocam. Bir, iki, bir daha hocam. Ters oluyor galiba hocam, ben size söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, tabii. Olur, olur. Evet. Evet. Şimdi oldu. Aynen hocam. Hocam gitti. O gitti hocam. Daha hızlı. Bir tavuk geliyor.
Bir daha uyarayım istiyorum.
Buyur hocam. Gördünüz mü hocam? İnşallah uyarmıyor hocam. Böyle olacak. He? Şöyle olsa olur hocam mesela. Gelip böyle yaptık. Hem de şey olmuyor hocam, güçlü olmuyor. Gel, hadi hocam.
Sen de alsan şeyi.
Geç bakalım.
Mübarek. İnşallah. Gel abi. Yanıma gel abi. Sağ ayak önde. Üç çakak.
Üç şaka.
Adım atıyorsun. Yan, öbür taraf çakak, tamam mı?
Hadi ayak
Yani adım atıyor. Tamam mı? Ne diyelim, ben böyleyim. Sol çakak, sağ çakak, tamam mı? Sol, adım sağ, boşluk, aynı adım, boşluk.
Evet.
Sonra adım, evet adım, göğüse.
Alt seviye, orta seviyeye indik.
Aynen abi. Tamam mı? 5 adım.
Üç şaka.
Sağ çakak, sol çakak, alt boşluk, alt, ikinci yine sağ sol boşluk, ama aynı sağ. Sağ sol boşluk.
Sonra üç adım atıyoruz.
Göğüs boşluğu yok. 5 adım.
1, 2, 3. 3 adım.
Tamam, adımı sayma sen. Tamam mı abi?
3 adımda 5 adım.
Musunuz? Az önce hatırlıyor musun? Emin olun YouTube izleyicilerinden en çok siz anlıyorlar. Herkes soruyor orada ne yaptın, ne ettin. Bu da benim hoşuma gidiyor. Yani artık sizin kadar anlamasınlar yani. Çok önemli değil. Şimdi konum bu. Bak şurada yanında kalabilirsin. Buradan ne olur giyotin. Ama biz buradan alıyoruz. Bak buradan alıyoruz. Şimdi elini buradan tutabilirsin. Sıkıştırabilirsin. Ama beni rahatsız eden ne var? Bak boş. Kasa dalabilir. İşte böyle şeyler hoşuma gitmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Çekiyoruz aşağı. Aşağı çekiyoruz. Kapatıyoruz. Şu omuza dikkat et. Bak. Bak, bastırıyor. Şimdi eğer şunu alırsak burada bak kafayı da içeri alarak bak. Bunlar aklına evet. Kafayı da içeri alarak böyle pazuyu tutarsak böyle. Bak şimdi. Dikkat. Bu tarafa da dönebilirim, bu tarafa da. Bana bu taraf, he?
Tarafa mı daha iyi olur hocam?
Ben şimdi bana bu taraf daha kolay geliyor bak. Yan kalabilirsin. Şimdi sağ el nerede? Bu el. Sağ el nerede? Bana ulaştır sağ eli. Gözlerime doğru gelmeye çalışıyor.
Gelemez.
Kasaya doğru gidebilir mi? Gidemiyor değil mi? Zaten ben bir de şunu söyleyeyim. Baskı da yapmıyorum yani. Belki göbeğe ulaşabiliyor ama kasaya gidemiyorsun. Değil mi? Göze de gidemiyorsun. Göbeğe kadar geliyor ama Bizim bir jeet kune do olarak size tavsiyemiz burada hareketi yana yatarak değil de şuradan aldıktan sonra bak, kapat böyle. Ne? Evet bak şimdi. Buradan da direkt de olabilir bak. Bak. Şimdi böyle izleyelim. Böyle çekersin. Bak çekersin. Bak hiç bunu alırsın, kapatırsın. Tamamen yerde. Şu an ulaşma şansınız ne oldu? Daha da imkansız. O da yattı. Bunu yapsan daha iyi. Çok havasız kalıyor değil mi? Şimdi bu hareketin adı ne?
Texas. Texas. Anaconda mıydı?
Yok.
Anaconda değil. Texas'ta olabilir mi?
Anakonda biraz andırdı galiba tutunca.
Anaconda ters. Anaconda yapalım.
Anakonda da aynı düğüm var ama
Koltuğun altına giriyoruz ki Anaconda mesela.
Hocam.
O yerdeyken.
Hocam 10 dakikamız var.
o şöyle üst koyun yatıyor. Tamam.
10 dakika.
Üst koyun yatıyor. Böyle almış anakondada. Yat yüz koyun. Taraf. Biraz farklı. Bunu da böyle yapar. Tersi. Tersten böyle. Evet.
Yan taraf.
Buna dars diyoruz. Dars çok iyi. Tamam. Bir de şeyi söyleyeyim. Gördüklerimizi şimdi tek tek sayabilir miyiz? Hı?
Triangle vardı.
Angle üçgen mi?
Boğmada. Üçgen.
Yatarak.
Yatarak boğma.
Evet.
Anakonda, kobra.
Anaconda vardı. Texas var.
Bir tane bizim bu Türkiye'de yaptığımız o kilite benzer bir şey var ama işte ona benzer bir şey var ama dön bak.
Yüksel Yılmaz boğması var.
Ama bir tane bu, bir tane şu var yani. Bir şu var. Şimdi teknik şu. Ne kadar güçlü olursa olsun. Arkaya yatıyor. Ben şimdi denemesi bile tehlikeli. Böyle bir teknik şey yapar.
Kitlenmiş de.
Herkes de yaparsın. Ama bu tür teknikler böyle genelde dövüşçüler kendi ayarı bir uyum çıkıyor ortaya. Evet. Evet. Daha az yapıyor. Sopa hareketlerinde de biliyorsunuz her vuruşun bir... Evet. Şimdi kaldığımız pozisyon.
Çaldığımız pozisyon. Mesela güreşte böyle bir pozisyon olabilir mi? Olabilir mi? Sıklıkla olabilir. Çok normal. Şimdi zipper bize bak ne öğretiyor bak. Bak bak. Bak. Bir de buradan tuttum mu? Yok. Buradan da alabilirsin. Yok. Gördün mü? Kim gösterecek? Var mı gözüküyor? Anlayan. Aslında zor değil. Var mı anlayan?
Zip mi? Zip mi?
Evet. Zipper'ı aradan çıkaralım. Çok alınan bir pozisyon güreşte. Yani her şey birçok şekilde oraya dönülebilir.
Nasıl? Aşağı.
Direkt şeyden de alalım.
Nerede hocam?
Mesela diyelim böyle çevirdim.
Ha, çevireceğiz.
Çevirdim. Şimdi ne yapacağız?
Buradan yakaladık.
Evet.
Buradan da aldık.
Evet. Şimdi
Neresi kasılıyor?
fermuar bağlı zipper. Yani ne kadar andırıyor? Şöyle söyleyeyim. Şimdi yapacağım bunu zip tie'da açıklayacağım onu. Neden böyle demişler.
Hocam elle bir şey.
Hı?
Elle bir şey yapabiliyor mu?
Kim? Bu mu?
Yapacak, evet.
Yapabilir mi bir şey? Biraz zor.
Şu el boşta kalıyor mu?
Boşta doğru.
Bunu
Şöyle işte onu iki türlü gösterdim.
üstten çekip
Arkaya yattı mı gene sıkıntı olmaz.
yok hocam. Şu el. Bu yine buradan tutacak. Buradan çıkıyor. Buradan çıkıyor. Buradan çıkıyor.
Yani bu altta kalırsa o zaman onu da engellersin.
Bir şey yapabiliyor muyum?
Ama arkaya yattı mı gene yapamaz.
Yapamıyor.
Sıkıntılı. Yatar bir şey yapamaz.
Bak şimdi.
Bir de o şeyli, kontrollü ya.
Hocam renk değişti.
Bak aman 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 dikkat.
Kırmızıya döndü.
Tamam tamam bırak.
Parmak şey.
Zipper Zipper çok çok kontrollü bir boğma değil. Yani böyle submission özellikli böyle. Sabitliyor aslında. Evet. Şimdi gelelim. Mesela bu da zip tie. O da zip, o da zip. Neden zip bak? Heh. Aslında konum benim bugün zip tie yani zipper hesabımda yoktu.
Kol gömlek gelmiş hocam.
Karıştırılmaz. Ben onun için getirdim bunu. Zip tie için.
Tamam.
Giy şunu bakalım.
Denemeleri.
İşte bak. Yani iki yaka bir araya gelsin. <laughs> Doğası gibi. <laughs> Şimdi bak. Şeyin collar vardı ya iki elle. Hatırlayın, collar vardı böyle. İki elle. Bak collar. Onun şey hali bu zipper. Şimdi tekniğe geçelim. Gel. Koluma dikkat et. Buradaki. Gene aynı şekilde kapattım. İstersen bak çekersin böyle.
Öbüründen de basit.
Bak. Buradan da şey yapabilirsin.
Hocam deminki pozisyonda eller çok serbestti.
Bak. Bak. O bir şey söyleyeyim.
Yok yok,
Şu bak. Bak dikkat et bak.
eller çok
Biraz etiyle beraber gidiyor. O avlıyor öyle.
Hocam eller serbest oldu.
Şimdi
Çekiyor.
bak. Şimdi ben bunu çektim ya. Ayağımla da ileri itiyorum bak. İki tane bak. Tam bir basınç oluşuyor. Kim gösterecek?
Ben göstereyim hocam.
Hoca benim gazabına uğradı.
Evet. Neydi onun adı?
Zip.
Hocam bunların hepsi birer bomba mı?
Neyse yavaş.
Zipper deminki gibi zip
Şimdi bir yana elinle çekerken bir yana ayağınla itmen gerekiyor.
Değil mi öyle?
Evet. Yakalaması nasıl? İyi mi?
İyi, eskiye göre acayip. Önceden hiç yok.
Aman.
Bunu bir de Şaban diye biri vardı, değil mi?
Ayağınla aynı anda itiyorsun.
Eskilerden
Var mı başka göstereceksin?
Onun Kimse başladı müsabaka teknik çalışmaz.
Şu an vurabilir misin bana? Vuruyor.
Şimdi evet.
Şaban Bıyık mı hocam?
Çektireceğim.
Şaban Özsoy.
Şükrü de zaten şunu söyleyeyim bak, o soru önemli.
Şaban.
Şu an bana vurabiliyor musun? Vurabiliyorsa teknik olmamıştır.
Hocam düz tuttuğun zaman sıkıntı. Vurduğun zaman
Yok yok. Şükrü. Beni bildiğin gibi tutsun. Elinle çekerken ayağını it. Pes ediyorsa zorlama ama. Evet. Şimdi bu iki teknik birbirine karıştırılmaz artık herhalde. Değil mi? Dövüşte bunu kalabilirsin. Bak. Ayak da itecek. Teknik bu. Şunu söyleyeyim. 8 saniye ila 12 saniye civarında soluksuz kalmak çok risk olur. Onun için maçlarda 5'i geçmemeye çalışıyorlar. 5 sınır yani. Bu göründüğü gibi bir şey değil. Bir de ben şöyle yapıyorum bunu arkadaşlar. Bak. Buraya gelirken o anlıyor bak. Gırtlağından da bir kısmını sıkıyorum belki. Bak geliyor. Yani bunu alayım derken ben aman etine bir şey olmasın deme şeyim yok. Aman işte boğazı da gırtlağına bir şey olmasın, öyle bir şey yok. Ben bu yakayı yakalarken biraz etten metten gelebilir. Bak ne kadar garanti bak, ne yumruğu, ne yumruğu bak. <laughs> Şimdi tekniğin hakkını vermeye kalkarsak çok tehlikeli. Hem çekeceksin o vaziyette. Bak onu çekeceksin. Bak o vaziyette çekeceksin. Dikkat et. Bir de o vaziyette iteceksin. İkisi bir arada olsun. Evet. Diğeri için bir hatırlatma yapayım. Evet, diyelim şöyle. Diyelim. Böyle bir durum vardı. Diyelim şöyle bir durum doğdu. Hop kaldı. Bak. Az önceki konu. Hemen buradan arıyorum şeyi. Bunu. Buradan bu bana yardımcı oluyor bak. Buradan da tuttum mu? Şimdi buradan bir şey yapabilir gibi gelebilir ama çok sıkı tuttum mu bak. Ben size en tavizkar olanı göstereyim bak. En tavizlisini bak. Her şey serbest. Bak. Nasıl vurabilirsin?
Ama kaldığı konuma göre şunu yapsam, şunu yapsam, mesela diyelim bak, hani vuramazsın diye bu da olur. Yani bu olmaz diye bir şey yok bak. Olur. Olmaz diye bir şey yok.
Hocam orada sağ elle arkaya doğru bir yumruk falan çıkabilir mi? Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yok. Bir fikir yok. Yani öyle söyleyeyim.
Neyse.
Soruyu soranı yatırırsın.
Cevabını verdi. Dışarıdan o kötü niyetli sorsa yapacağım onu da. Ben biliyorum niyeti kötü değil.
Bence kötü niyetli sordu hocam.
Yok, mümkün değil. Kötülük sormaz. Ama en güzel cevabı da orada. Ne cevabı? Hiçbir şey yapamaz. Dışarıdan öyle görünebilir. Evet, şimdi zip tie ve zipper. Zip tie dediğimiz çok popüler bir boğmadır aslında. Yer dövüşlerinde, özellikle beni yer dövüşünde sokağa kastediyorum. Sokak dövüşlerinde son derece geçerli. Zipper da öyle. Her ikisi de elbiseli bir dövüş. Bak, ikisi de elbiseli, yakalı.
Saat.
Var mı sorusu olan? Var mı sorusu olan?
Hocam kurtulma var mı? Hadi saldırabilir
Şöyle, bizim şimdi tekniklerimizden kurtulmanın tek yolu kansere söylediğimiz şey.
Bizim kadraja girdi az önce. Bizim az önce kadraja girdi, o kadar kontrol ettim ki.
Erken teşhis. Erkenden yaptın yaptın.
12 saniyede kurtulamazsa zaten bayılıyor. Kendini teslim ediyor.
Evet.
Arkadakilere bakalım.
Erkenden davranman lazım.
Salim Hoca'ya bak.
Mesela diyelim zipper'ı şimdi sen biliyorsun, gel. Diyelim yakamı tut böyle. Önce sen yapıyorsun değil mi? Evet. Geldim, yakayı tuttum. Buradan o şekilde tutacağım. Benim hemen burada bir müdahale yapmam lazım. Gelir gelmez tak tak vuruşlar, buna alışlar. Yani nasıl olacak? Kim daha iyisi? Yani erken hareket edersen, o konuma kendini getirmezsen olur ama yakalandığın an gittin. Yakalarsa kötü. 12 saniyeyi geçmemesi lazım. O basınç yapıyorsun ya.
Ne kadar?
12 saniye.
12 saniye.
12 saniyeden sonra tehlikeli.
Ama deneme sakın ha. Şu iki damar burada var ya. Şu damar.
Sen gitmezse bayılırsın.
Ama o şakası yok bunun. Böyle çalışırken özelde falan dikkatli olun. Evet. Var mı başka sorusu? Kızlar var mı soru? O zaman bak bugün de iki tane boğma yaptık. İkisi de sokaklık yani, değil mi? Yani her yerde yakalı bir adam olabilir. Bazı tekniği mesela bir Ne için diyelim? Mesela giyotin. Giyotin için elbiseye de gerek yok. Yani illa elbise olacak da teknik olacak diye bir şey yok. Ama bazıları öyle. Ama sokakta insanlar genellikle elbiseli. Sahilde falan değilse elbiseli. Eğer üstü çıplak bir adamla dövüşüyorsan o zaman da giyotin gibi onu çok gerektirmeyen teknikler tercih edilebilir. Ya da bir kobra gibi mesela.
Tişört de kolay aslında. Tişört için. Direkt kafaya çek.
Over your neck tie mesela.
Kafayı da geçirebilir diye. Yani aslında kafayı geçirip kafa da örtülebilir.
Doğru. Onlara girersen bitmez. Kalkalım mı?